Evet arkadaşlarım, bir sahur vaktinden, son sahurdan bu senelik herkese selam olsun. Şimdi videoma başlatacağım. İnşallah sabah devam edeceğim. Şöyle saatlerimiz 3'e çeyrek var. Bir tencere sarma bitti. Yarın az sarabildi. Ben o esnada, yani Yaren sararken yorumlarınıza cevap veriyordum. Uykusu geldi. Kızım sen bırak dedim. Aslında yaprağım var ya, tam bu iç yetecek kadardı ama nedense böyle sarılmayacak kadar inceydi. Çok haşlamışım galiba, bilmiyorum. Neyse bunu şimdi dolaba kaldıracağım. Dolapta da nasıl yer bulacaksam yemekleri koydum. İçimi de hemen saklama kabına alacağım. Burada 2 paket yaprak var. Bakacağım inşallah o saramadığım gibi değilse tekrar şu içle yarın sararız inşallah. Şimdi bu güzellik dolaba gitsin. Davulcular bir yarım saat sonra gelir. Barış bir şeyler atıştırdı, yattı. Şimdi ben de karnım tok zaten, suyumu falan içeyim. Ondan sonra sabah buluşuruz inşallah arkadaşlar. Şimdi şöyle soğuk soğuk şundan da içeyim. Evet, bana afiyet olsun arkadaşlar. Evet, öğlen ezanı okunuyor. Herkese selam olsun arkadaşlar. Şöyle rahat eşofmanları giydim. Saç boyadığımda genelde beklenen son. Başım ağrıyor ama öyle böyle değil. Kalktığımdan beri böyle şu tarafıma buz koydum. Neyse geçecek inşallah. Şimdi Şuşu'yla buluşacağız. Hadi gidelim bakalım. Bugün her yer kalabalık. Arabayla gitmiyorum. Ablamdan dolayı da gitmiyorum. Ay rüzgar esiyor. Bak otobüs yeni gidiyor. Neyse bakalım. Ana hava soğuk gibi. Evet, ablamla buluştuk. Otobüse bindik. Geldik. Şimdi pazara <laughs> doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Şimdi ilk annemin alışverişini yapalım diyor ablam.
Aynen.
Zaten çok bir şey istemedi.
Evet, annemin çoğu şeyleri var zaten. Alışverişini yapalım. Torbaları orada bırakalım. Sonra çarşıda işlerimiz var.
Sonra
onları hallettikten sonra
Sümoş'a, oradan eve <laughs>
Sümer Hanım'a, yerleştirelim, edelim, işlerini görelim.
Gideriz vakitli. Öyle bakalım. Şimdi o zaman hep beraber pazara gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çarşılarda da çekerim size. Ana burası nasıl esiyor? Pazara girdik. Abla çoğusu yok, farkında mısın? Bak ortalar falan yok. Bunlar da bayram tatiline gitmiş. He, bak ilk kumanyaya gideceğiz. Kabak gördü dayanamadı Şule. Bakıyor kaç lira. Ne kadar abla?
100 liraymış paketi.
Alalım mı?
Bir tane alayım.
Ben de buradan aldım daha önce. 70 lira. İyi, patlıcan düşmüş. Şimdi direkt karşıya. Geldik. Ablam tekrar annemi arıyor. Biz çay may bir şeyler koyduk oraya da, yağ falan. Tekrar sorsun, pazardan da istedikleri varsa alacağız.
250 lira ceviz. Şimdi alışverişi yaptık. Çok eksikleri yoktu ama yine 3000 küsür tuttu. Pazardan da annem domates, salata. Başka Şule?
Domates, salata. İşte kabağım var diyor. O fasulyeyi diyor beğenmedim diyor. Tatsızdı diyor.
Fasulye zaten bulursa. <laughs> 250 lira fasulye, ey gidi. Abi de ne diyor? Almayın diyor. Hadi bakalım pazarımıza hoş geldiniz. Artık bayramdan sonra pazar olmaz bir hafta.
Buyurun.
Olmuyor çünkü. Güzel güzel. İlk o tarafa gidiyoruz.
Yumurta almadım Yeşim. Oranın yumurtası küçüktü.
He. Aslında o güzel de. Zılbıt hiç almadım. Üşeniyorum çünkü.
Yeşim dondurucuda var, vereyim sana.
Yok yok. Yiyesim de yok ama.
Ama bir şey çok güzel.
Abla yeşil soğanı var mı ki? 25 lira bak orada.
Aldım ya geçen Yeşim. Kocaman.
He.
Cumartesi günü.
O zaman bitmemiştir. Ne alacağız ona? Ha, pazı sever o. Şimdi alıp anneme getirmek istemiyorum ama nasıl güzel. Ay vallahi çok güzelmiş. Bakın şöyle manda yoğurdu alıyoruz.
Siz nereden? Çaycuma'dan mı geliyorsunuz?
He.
İyi. Alırız her zaman.
Hadi bakalım. Aynen. Ben dikkat etmemişim hiç burada. Ver bana.
Ben tutayım.
Hayırlı işler. Size de sağ olun. Kolay gelsin. Şeyi nereden alayım domates salatayı?
Köklü.
Aynen. Sumoş'un olmazsa olmazı lahana aldık çünkü istedi.
Tamam şöyle.
Yarım kilo da ıspanak istedi de. Onu ver bana, onu bana verir misin?
Ben tuttum ya.
Abla lütfen ya.
Tuttum üst üste mi?
Şunu ver de sen alıyorsun ya, rahat rahat al. O seçiyor çünkü.
Gel ya.
Fasulye 150 lira.
Baba. Sen manava git baba. Manav da daha açık.
Abi değişik de anlamadım.
Tamam babacığım, acı değil. Tamam sen devam et.
Fasulye 150 idi, yarım kilo aldık. Ispanak kaldı. Onu arıyoruz. Ablam bana vermiyor bak bugün. Nasıl? He evet alalım.
İnsanlar hep üçkağıtçı olmuş ha.
<laughs> Bu var ya bu.
Aa, çok
Bu hiç göründüğü gibi değil. Bir sinirli bir sinirli abi. Seçtiğimizden değil kasadan vermek istedi ıspanağı. Ablam bir sinirlendi.
Evet, beni sinirlendirdiler.
Baktık. Tamam tamam dedik. Gitmeyin kasadan ver.
Benim gibi sakin bir kadını sinirlendirdiler. Sinirlendim çok fena yaptılar.
<laughs> Ay süpürgelere bak.
Ama bakın şimdi haksız. Ben köylü şeyi, ben kasadan değil gördüğümü almak istiyorum.
Dedim.
Adam bana diyor ki kasadan verin. Ya kardeşim ben istediğimi niye almak istiyorum. İstediğimi almak istiyorum.
O konularda ben biraz şeyimdir.
Ben şeyimdir.
Ben söyleyemem mesela.
Hayır. Ben çünkü paradan kaçmam.
Ablam söyler.
İyisi olsun köyden alıyorum.
Yani öyle zaten normali o da işte ben biraz daha şeyim o konularda.
İstediğim yerden verecek.
<laughs> Pısırığım öyle diyeyim. Hadi şimdi bunları abiye bırakacağız. Çarşıya geçeceğiz arkadaşlar. Çarşıya geldik. Ablam bir şeyler bakıyor. Ver onu da. Şimdi. Baksın bakalım. Ne oldu? Nasıl?
Buraya aslında aldık giyeceğim diye ne yaptım?
Arkaya mı koydun? Abla bu işte. O.
Ha, ben de
Abla ya. Aynen benim hoşuma gitti.
rengi de güzel değil mi?
Evet.
Krem şeyle de yani güzel olur.
Aynen güzel güzel. Bu güzel. Diğerlerindense ablam şunlara bir baktı ama. Göster.
Bunlara baktım da bunları çok kalın.
Şu şu.
Buna baktım.
Bu daha güzel. Bunun şeyi kumaşı bir farklı. Benim daha çok hoşuma gitti.
Bu da aynen. Bu renk olsun değil mi?
Hadi bakalım. Aynen o güzel. Başka ne rengi var ki? Lacivert mi?
Mor da var. Yeşil var.
Yeşil var. Ama senin sanki üstündeki güzel, bilmiyorum.
Lacivert var. Güzel ya.
Aynen.
Pantolonu falan görünce.
Onu alıyor. Buradan krem rengi pantolon almıştı. Onu değiştirecek. Ve bu ceketin şu rengini alıyor da şeyi çok güzel ama ya. Kumaşı. Kasada bakalım. Halletsin gidelim arkadaşlar. Şöyle açık çarşıya geldik şimdi de ablamla. Var mı orada? O ceketi aldı ya, altına böyle güzel bir pantolon arıyor. Bir de içine. İçine body gibi bir şey olabilir onun. Çünkü şey ya, ceket ya. Evet, Sümerciğime geldik. Bir şey diyor musun benimkilere?
Herkesin bayramını kutluyorum.
Evet.
Allah hayırlı bayramlar nasip etsin.
Amin cümlemize inşallah.
Biraz dönüşüyorum biraz biraz ama bayağı kilo verdim, kötü oldum.
İyisin, iyisin.
Şimdi iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah herkese sıhhat versin. Hiç yiyecek azıcık da olsa bir şey yersin ama sıhhat hiç önemli.
Amin.
Çok önemli.
Sağlık tabii ki ama yemeden de olmuyor. Allah herkese de çok versin.
İştahım da yok hiç.
Şimdi neler aldık? Annemin nohuttu, fasulyeydi, onlar varmış.
Hepsi var, hepsi var.
Peynirleri buradan alacağım demiş ablama.
Hı.
Şöyle 2 paket çay aldık. Yumuşatıcısı işte, çamaşır suyu, sıvı yağ. Annem bundan hiç kullanmamıştı. Abi de bundan vardı. Ben bundan şoktan aldım. Çok memnun kaldım.
Ha.
Annem böyle her deterjanı kullanmıyor maalesef. Onu beğenirsin. Helva almış ablam şöyle. Tereyağı 2 kilo galiba.
Evet.
Reçel almış. Biraz zeytin aldı. Şöyle yine o Trabzon tulumundan aldı.
Ha, o iyi.
Makarna, tuz. Sana kayısı. Azıcık incir. Bak bu hurma çok güzel ha. Bundan yersin.
Anne 600 liraydı hurma.
Şeker az mı verdin?
2 kilo ben aldım anne. Ya var şekeri.
Şöyle şey iç ya.
Yeter ama.
İçi yoktu.
Anne şey yaparız onu. Bayramdan sonra getirir abi. Şöyle mandayla inek yoğurdu muydu bu?
Evet aynen.
Denemek için aldık. Annemle babam yoğurt seviyor. Eğer beğenirsek bu beyefendi Çaycuma'dan geliyormuş ve her cumartesi orada oluyormuş.
Aynen.
Alırım onu işte.
İşte beğenirsek alırız.
Anne bu hurma 600 lira kilosu ha bu hurmanın.
Şöyle kabak aldık. Onu ye. Babam da yesin.
Ye bunları bak. Bu da öyle çok güzel.
Kumanya böyleydi. Şimdi kumanyaları yerleştirip hemen şu pazar alışverişini de göstereyim. Pazardan birkaç eksiği vardı annemin. Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Siz.
Amin anne. Bak anne, iki tane pazı, salatalık, biberlere bir bakar mısın?
Aa, çok güzel. Acı değil, değil mi?
Yok yok. Ispanak, domates istedin. Fasulye bir yerde bulduk. Bir de lahana aldık.
Ha.
Başka eksik yoktu.
Yeter yeter.
Şey var mı? Maydanozun, dereotun var mı?
Hepsi var.
Var var Yeşim, aldım ben ona ya.
He tamam. Şimdi bunların da poşetlerini değiştireyim. Ablamın cicilerini göstereyim size. Bayram çocuğu. Başka butikte bu ceketi çok beğendi. Onun altına palazzo pantolon aldık. Bir tane de şöyle iç aldı ama giderken tekrar ayrı bir iç bakacak. Giyince ceket falan çok güzel oldu. Şimdi size bakın Sümer'i gösteriyorum.
Kötü mü?
Sümer Hanım'a bakın. <laughs> Kendine. Ne zaman gittin? Hafta içi mi?
Ha.
Bak bize gelince halim yok, hastayım.
Salı yok, salı gün çok iyiydi indi.
Allah seni güzel.
Güzel değil mi?
Güzel. <laughs> Hayır hayır güzel, güle güle giy.
Yakışmadı değil mi? Güzel güzel.
Güle güle giy. Niye yakışmasın?
Ben bunu ayırmıştım.
Sebahattin'den mi aldın?
Önceden sonra artık Sebahattin de yok ki.
Ha yok mu?
Nereden aldın?
Senin o kızlardan Şendoğan aldı dedin ya. Şeye
Kızlar kim?
He, Dilek'ten aldı.
giderken. Ha.
Kaç lira?
1 milyar 290.
Dilek kim?
İyi.
Niye o kadar uygun?
İyi.
Çok güzel ama.
Ama kış bitiyor.
Kış siyah
Güzel güzel.
Yeşim sen de giy bakayım.
vardı.
Bana olmaz o kız.
Yeşim.
Olur olur. Bir giy bakayım.
Al.
<laughs> Şimdi bana da denettiler. Kumaşı falan çok güzel ama abla. Gerçekten güzel, uygun da almış annem. Güle güle kullan.
Kızlar çok çok bana şey yaptılar.
Ben ama anlamadım hala nereden aldığını da.
Çok sevdi. Ya şimdi çıkıyorsun da ekmek falan var. Simitçi var. Böyle içeri giderken
Yeliz'i mi diyor Yeşim kız?
Bu Yeliz'i diyor.
ana yolda.
Yeliz'den aldı.
Yeşim Toptancı sokağından da
Tamam bu
Ha, Yeliz'den
çıkın.
Yeliz'i diyor.
aldı.
Yeliz'den aldı. Sarışın kızlar mı vardı?
İki tane kız.
Tamam.
Yeliz'den aldı.
Yeşim şeyden de çıkılıyor.
Nereden? Emral'in.
Toptancının oradan da çıkılıyor.
Tamam tamam.
Bu taraftan girdim.
Yeliz'den almış. Yeliz.
Yeliz'den almışsın, onun malları kaliteli.
Ben bunu hasta olmadan ayırttım onlara.
Aa.
Geleceğim diye.
Aa.
Tamam abla dedi.
Şimdi şey ya, bir de ondan almıştım.
Ne dediler biliyor musun?
He, indirim.
Yarı yarı indirim var ya.
Biz dedi seni bugün gelir diye ümit ettik deyince hasta oldum kızım. Olur mu dedi teyze dedi. Çok sevdiler beni.
Güzel güzel.
Güle güle giy.
Giydirdiler, giydim. Sebahattin diyor ki ooo çok şıksın.
Ha Sebahattin abinin yanına gitmiş bir de.
Taksit verdim ya.
<laughs> Allah seni. Neyse güle güle kullan. Güzel günlerde. Şimdi şunları yerleştirelim. Şimdi annemle ablam çay içecekler. Ben gideceğim. Malum iftara yemek hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlarım. Annem güveci kullanmış. Aa, lahana dolması yapmış. Ha, yok yok şu an istemiyorum ben. Bana illa iftara getir diyor da yok. Şöyle abla kağıdını alıyorum. Görüyor musunuz? Anacığım etli lahana yapmış güveçte. Dedim anne cam ocak patlıyor diyorlar. Niye cam ocakta yaptın? Hiçbir şey olmadı kızım diyor.
Yok yok patlama.
Ama patlıyor yazmış herkes. Şunu alayım kapatayım arkadaşlar.
Alayım da.
Onlar dediğim gibi artık ben yarından sonra çay keyiflerine katılacağım inşallah.
Olsun. Allah kabul etsin.
Ellerine sağlık. Amin herkesin. Evet gidiyorum. Annemin çöpünü aldım. Aldıklarımızı yerleştirdik. Ablam burada. Onlar çay içecekler. Ablam bir buçuk saat sonra falan çıkacak. Şimdi burada daha çok belli bak beyazlarım. Neyse bakalım ben de hemen AVM'ye yürüme ineyim. Oradan otobüse bineyim. Hemen gideyim. Yemeklerim var da.
Fırında tavuk yapacağım. O yüzden saat 5'e geliyor. Anca yetişirim arkadaşlar. Aha da yağmur başlamış. Annelik. İlle dolmadan al. İlle dolmadan al. Ay bayağı yağıyor. Ben çarşıya... Aynen ben şuradan otobüse binip buradan çarşıya gitmem lazım. Şemsiye alsa mıydım? Bayağı yağıyor. Hadi gidelim. Tam ikindi vakti çarşıya indim. Şimdi bizim oranın belediyesine gidiyorum, otobüsüne. Markete de uğrayacağım. Oradan yemek hazırlığına inşallah. Burada yağmıyor bakın ama ben ıslandım. İndim otobüsten, BİM'e uğrayacağım. Yaren de çiğ köfte istedi. Ya otobüs geç kalktı falan. Anam saat 5.30 oldu ben gelene kadar. Neyse daha erken pideyi falan da alayım. Annemden çıktığımda 4.30-5'e geliyordu. Daha 5 olmamıştı. Saat şu an 6'ya geldi. Yetişeceğiz inşallah. Hazır kahve almayı unuttum. Yani çekilmiş kahve. O yüzden hiç yoktu. Aldım. Aldıklarımı öyle bıraktım. Hemen yemeğe giriştim. Tabii tavuk nasıl oldu bilmiyorum. Hemen sosladım. Şimdi indirmeye yakın biber koyacağım. Hemen açalım arkadaşlar. Bunlar da baba kız sinema keyfi yapıyorlar. Şu kapağı da açalım. Pişsin bakalım yemeğimiz. Dolaptan çorbayı falan da çıkartayım. Evet, son olarak hayırlı bayramlar. Dün davulcular bitirememiş sanırım. Alt mahalleye geldiler şimdi son 10 dakika. Bunu tekrar fırına alırım. Çorbayı ısıttım. Patlıcanı ısıtmadım çünkü bu da olduğu için dedim onu sonra yerler. Salata yaptık, çiğ köftemiz daha ne olsun. Allah kabul etsin. Seneye tekrar inşallah Ramazan'da kavuşmak nasip olsun arkadaşlar. Bize de afiyet olsun. Dur davulcuları da çekeyim size. Yalnız ben bunları gece o kadar bekledim. Dün akşam gelmediler. Bak oradalar. Burayı bitirdiler, şimdi aşağıki mahallede para topluyorlar. Güzeldi. Şimdi yemeğimizi yedik, etrafı topladık. Ben söylemiştim size galiba aşırı bir baş ağrım vardı sabahtan beri. Ama yemekten sonra bir bakarım ki bir tane ilacım yok. Nasıl bitti? Hani ben nasıl fark etmedim onu bilmiyorum. Ablam şey dedi bana. Barış, baş ağrısı polikliniği varmış da oradan bir randevu alacak. Çünkü ben nörolojiye gidiyorum normalde. Her neyse şimdi şurada açık eczane var. İlaç alacağız, yürüyeceğiz. Barış bir de göster.
Bayram şekeri.
<laughs> Diyor ki çocuklara bayram şekeri vermeden olur mu Yeşim diyor. Artık hangisi denk gelirse mamaları da vereceğiz arkadaşlar ama soğumuş havaya. Sen üşüdün mü? Bana soğuk geldi. Şuramdan gitmedi ya. Neydi bugün bilmem. Hava soğuk ya, park bomboş ama yağmur atıyor. İlacı aldım. Şimdi kedilere doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Hiç kimsecikler yok. Sarıda yeller esiyor da bir tur daha atalım da. Değil mi? Yağmurdan dolayı da gitmiş olabilir. Hiç kedi yok ki zaten.
Yağmur yağınca ona değil miyiz?
Yazık, nereye sığınıyorlar ki?
Kediler suyu sevmiyor.
Ha, ben de sevmiyorum ıslanmayı. Bak nasibe bakın nasibe.
Gel gel.
O kadar kedi aradık. Bu küçücük yavru çıktı. Afiyet olsun. Heh, ye hadi.
Hı.
Bu da açmış, görüyor musun?
Aa. Maşallah hadi bak.
Hadi afiyet olsun sana. Yok kedi yok gerçekten. Kaç tane denk geldi Barış şaşırdı. Hepsi kaçıyor. Ne oldu?
Tamam ye ye yanındayım.
Hadi ye hadi ye.
Ha, yemene bak yemene. Bırak şimdi sevgiyi.
O bir tane. <laughs> Aa, sev de diyor.
Hı.
Barış.
Yemeni ye.
Aha geliyor bir tane daha. Büyük geldi ama yedirmez mi ki?
Hayır dur. Dur hayır. Al. O da yesin.
Hı, kardeşçe yiyin ama.
Şunu bırakma sana.
Bizim eve geldiğimiz bayağı oldu. Ben hemen ağrı kesici içtim. Daha tam geçmedi ama inşallah geçecek. Şimdi arkadaşlar tatlıyı çıkaracağım. Şöyle şerbeti bunu aldım. Normalde hani bize gelen giden olmuyor ama anneme niyet yaptım. Yarın çünkü ablamlarla anneme gideceğiz. Orada böyle çay içeriz dedik. Şimdi çıkarayım şunları da. Sarmaydı. Ablam işte su böreği falan alacak. Öyle kızartma falan yaparız dedik. Güzelce böyle nar gibi pişirdim. Bilerek fazla pişirdim. Çünkü yarına da o şeyi kalsın istiyorum. Heh. Evet arkadaşlar. Evdeki kadayıfı buldum. Aldığım kadayıftan az kullandım. Bakalım inşallah geçen seferki gibi güzel olur. Barış'a bir sorayım da bundan kuru istiyor mu? Bir iki tane ayırayım ben ona kuru. Makine bitmedi. Bulaşık kurutma makinesi çalışıyor. Şimdi şundan bir tabak. Tabaklar da hep yıkanacaktı. Ha, düz tabaklar. Allah Allah. Şuna şöyle. Çok sıcak gerçi yiyebilecek mi bilmiyorum ama. Bir tane daha koyayım. Zaten çoğunu anneme getiririm. Şimdi ilk sıcağı çıktı. Çayın altını kısayım. Ne oldu Yaren? Çay içecek misin sen? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geçen seferki gibi güzel olmuştur. Olacaktır. Ben bu şerbeti tekrardan böyle buna boşaltıp üzerinden gezdiriyorum arkadaşlar. Bir şey daha, bir tur daha. Onu geçen demeyi unuttum galiba. Üstünü örtmeyeceğim. Balkona koyacağım. Diyorum ya yumuşamasını istemiyorum. Evet. O terliği duydun mu? Uşk.
Bir kere daha dökelim. Tamamdır. Yarın bayramda yağmurluymuş herhalde.
Hmm, öyleymiş.
Teyzen dedi. Ben hiç hava durumuna bakmadığım için.
Olsun, sanki dışarıda mı gideceğiz?
Yok ama yine de ne bileyim. Sıcak olsa iyi olurdu.
Zaten sıcak.
Az önce soğuktu kızım. Tatlımız hazır arkadaşlar. İyice şerbeti çeksin. Antep fıstığı dökeriz yarın inşallah. Sümer Sultan'a getiririz bakalım. Tam mutfağa geldim. Kapanış yapacağım. Alarm çaldı. 10,5 saat. İlacımı içeyim arkadaşlar. Tatlı bayağı şerbetini çekti. Daha şey yapmadım. O şekilde balkona koyacağım. Yaprak dedim ya size, az bir iç artmıştı. Sararım dedim birazdan. He, bu güzel. Ama şimdi de şey az gelecek. İç. Niyeyse o dün akşam son çıkardığım paket çok kötüydü ya. Artık Mayıs ayı geliyor. Bu sene de Allah nasip ederse. Aa bak bu da öyle. Bunlar görüyor musunuz? Ya çok haşlamışım ben bunları. Bunlar bir erime olmuş ya. Bak böyle büyük büyük yapraklardı aslında. Heh, böyle kurtarabildiklerimi sararım. Neyse biraz. Şu ellerimi bir sileyim. Evet arkadaşlarım. Başımı sormayın, <laughs> daha geçmedi zaten. İnşallah yarına güzel bir şekilde kalkarız. Allah nasip ederse. Öyle. Bugünümüz izlediğiniz gibi annemin alışverişini yaptık. Ablam alacaklarını aldı. Sonra anneme çıktık. Onlar kaldı. Yani ablam biraz daha kaldı. Ben erken geldim iftar hazırlayacağım diye malum. İftarımızı yaptık falan derken buraları topladık. Makine bitmiş bu arada. Onu da açayım. Yatmadan onları da güzel yerleştiririm. Şimdi kurutmanın 25 dakikası falan kalmış. O daha bitmedi. Öyle yani. Başka hiçbir şey yapmadım. Bu bayram hiç böyle hani evet geldikten sonra süpürdüm, evi sildim, toz falan aldım ama hani yağmur da yağdı. İyi ki de silmemişim. Ya bir de şöyle bir şey var. Allah nasip ederse Nisan sonu veya Mayıs başı, hani böyle Haziran'a sarksın istemiyorum, bakalım. Eniştemle de bir konuşuruz da boya işini halletmek istiyoruz en azından yaz gelmeden. Hem de böyle boya olduğu zaman dip köşe temizlik de oluyor, iyi oluyor biliyorsunuz. İnşallah bakalım, öyle niyetimiz var. Allah nasip ederse diyelim. O zaman vedamızı yapalım mı? Yapalım. Sizler bu videoyu bayram günü izleyeceksiniz. Ben nasipse bayramdan sonra inşallah geleceğim. Dinleneceğim. Böyle enerjik bir şekilde geleceğim. Allah nasip ederse aynı saatimde sizlerle beraber olacağım. Dün böyle uzaktan hani gelememekten falan bahsedince Yurt dışındaki ablalarımı, kardeşlerimi, bacılarımı söylemeyi unutmuşum. Sizlerin de bayramınız mübarek olsun. Rabbim sizleri de tez zamanda ülkemize, sevdiklerinize kavuştursun inşallah arkadaşlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Herkese sevdikleriyle beraber geçireceği şeker tadında güzel bir bayram diliyorum. Nice bayramlara inşallah sizlerle beraber. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her zamanki gibi hepinizi öpüyorum. Hayırlı bayramlar.